Maç
Arkadaşlar, bugün sizlerle
Ya.
sırasında daha fazla süper güç kullanmana imkan tanır.
adını unuttum. Tamam.
Süper güçlerini
Allah Allah.
Harici tamam.
yükselterek etkilerini artırabilir ve yeni
Bugün
Çok feci.
slotların kilidini açabilirsin.
arkadaşlar harici futbolunda V S atacağız ama hızlı olmam lazım. Oyun bana bir şeyler öğretiyor.
Bu arada ismim Harici Futbol. Oyundan eklerseniz V S atarız. Dediğim gibi yayını beğenip kanala abone olmayı da unutmayın.
Yani V S atıyor olmalı, evet, V S atıyor.
yüz bin abone hedefi var. Haberiniz olsun. Uy güzel.
V S Z.
Bitmiyor demiş. Allah Allah. Gelir artık. Niye gelmez?
TikTok'tan da yayını açtım arkadaşlar, ses de geliyor.
Herkes aynı anda kullanmıyor.
Yani saklandı ismim. O yüzden kabul edeceğini, kabul etmeyeceğini anladım.
Maç yedi. Kabul ettim ama şu an atmasanız daha iyiydi.
Size
Arkadaşlık isteklerini kabul edecektim. S bin dokuz yüz dokuz Türkmem. Hoş geldin.
Türkmen mi yazmışım?
Aleyküm hoş geldin.
Yok ulan ismi var ya.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi bir Temmuz iki bin yirmi beşe kadar yüz bin abone hedefim var.
İsmimi hep değiştireceğim, böyle böyle oynayacağız.
Ulaşmak gerçekten çok zor.
Yani aslında.
YouTube'da abone olmayı unutmayın lütfen. Bir de yayını beğenirseniz daha çok kişi gelir. Aha.
Ben onu yere indirirsem.
Çok güzel pas. Mükemmel vurduk ama olmadı.
Abi kaleci indirdi. Arkadaşlar bu arada belki, belki bununla ilgili yayın açıp.
Evet. Allah Allah, niye V S atınca istek gelmez ki bilmiyorum. Oyununuzu güncelleyin arkadaşlar. Oyun güncel olmayınca V S atsanız bile maça girmek istesek bile giremiyor.
Ha, kaleci prime açtı.
Atıyor maçtan. Oo bir dakika ya, bu ne kadar haksızlık.
Bir bir.
Kaç yaşındasın? YouTube'da yüz bin abone soru cevap da söyleyeceğim. Hop hop. Uy, çalımlara bak ve vurduk olmadı.
Aa,
Bir çalıma daha vurduk, işte bu. Oyun adı Goal Battle.
hep ismimi değiştireceğim arkadaşlar.
Kaç kaç şu an? iki bir yeniyorum değil mi? Evet, iki bir yeniyorum. Hayır. Aha, aldım.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Sonunda yakaladım seni Ferit. Gel buraya.
Uy, pasa bak yaptı ha.
Ama o attı lan. Harici bu.
Çok güzel gol. Çok güzel gol attı. Çok güzel.
Bu sefer anladı, bu sefer diğer taraftan geldi.
Ben fırından mı tutukladım seni?
Çalımlar, çalımlar, çalımlar. Vurdum gol. Gol, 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 gol. Kabul et. E, attığınız anda geliyor. Şu an atmışsanız maç isteği gelmez zaten.
Diyemezsem
Maç bittikten sonra arkadaşlık isteklerini kabul edeceğim. O, o ana kadar e, gelen maç isteklerini de reddedeceğim. Ama arkadaşlık isteklerini kabul ettikten sonra gelen ilk maç isteklerini kabul edeceğim. O zaman atın.
Zorladım attım arkadaşlar.
Azerbaycan'a gel. Nasıl geleyim ya?
Hep ismimi değiştireceğim, böyle oynayacağım.
Zor.
vururum seni.
Hop ah.
Abi oradan çalım diyecektim.
Bu arada feci içim çekecek ya. Şunu verelim. Şu içim çekiyor bizde. Abo.
Beni yere indirdi ama benim kaleci de iyi.
Ta buradan vurdum olmadı.
Bu arada ben daha yeni indirdim. Siz de indirmeyi unutmayın arkadaşlar. Çok güzel bir oyun.
İyi tamam güzel.
<laughs> Seviye dokuzu
Yine geldi.
Bir daha da var ya, borcunu ödemediğini duymayayım he.
Türkmen diye değiştireceğim.
Hop. Hayır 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 hayır.
Gol!
Kaymıştım.
Hiç yenemedim bu arada arkadaşlar.
Kaymıştım ya.
Bir kere hükmen yendim sadece.
Kaymıştım. Gayet de güzel kaymıştım. Almıştım topu. Alamadım. Tamam. Şöyle bir. Aa, ne oldu ya? Aa,
Hey, teşekkür ederim. Hadi şimdi git. Bay bay.
Ya yeter artık atma ya.
Yapması insan bir konuşurdu ya. Adam beni kovuyor direkt.
Aha.
Bitti.
İşimi yapmaya devam edeceğim.
beş üç. Hemen ismimi değiştireceğim.
Geçtik sonraki. Sonraki dedik. Eve gittik.
Bu arada başka değiştiremiyoruz.
Şu ana kadar e, maç isteği atmayın. Maç isteği atmayın. Bir saniye arkadaşlar, isteklerini kabul edeceğim. Bir saniye.
Başka bir başka değiştiremiyoruz.
Atmayın, şu altı tane arkadaşımın isteğini kabul edeyim. Sonra onlar da benim de isteğim benim. Çünkü onlar kabul etmezsem onlar hiç atamıyor. Onlara haksızlık olmuş olur. Şunları bir kabul edeyim. Bir dakika. Abi böyle bir sorun yok.
Hmm, bir daha değiştiremiyoruz.
Bir daha at, bir daha at, bir daha atın arkadaşlar.
Okey. Tamam arkadaşlar.
Bir saniye. Bir saniye. Niye kabul edemiyorum? Bug'a girdik. Bir dakika.
Olmadı.
Tamam. Şimdi istek atıp kabul edeceğim.
Oğlum şunu da aç ya. Neden müsait oluyor?
Aç arkadaş yetmiş yedi.
Şimdi değiştiremiyorum.
Oo Kemal.
Nasıl iki kez değiştirebiliyoruz.
Kabul etti. Bakalım izleyeceğiz mi?
Tıkla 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 tıkla
Değiştirebiliyoruz yani. Hep ismimizi değiştirebiliyoruz sandım.
Abi Çayrut Çayrut köyüne selam söyle.
Ama hayır. No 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 diyor.
Çayrut Çayrut köyüne, köy, köyüne selam olsun.
Evleri yeniledik, dükkanları zengin olduk
Diyor, olmuyor değil mi?
Kemal, oyunun güncel mi?
arkadaşlar.
Maça niye giremiyoruz? Emin olun arkadaşlar maçın şey oyununuzun güncel olduğundan. Evet. E, Real Madrid maçını izleyeceğiz.
Bir reklamı bu, bir reklamı, o bir reklamı, o bir reklamı, o reklamı, o bir reklamı, o.
E, birazdan saat kaç mesela şu an? altı dokuz diyor. beş gibi yayını kapatırım bu yayını.
Bu arada iki ama üç sağ kanat veriyor.
E, onun şeyine başlarım, hazırlığına.
Ne?
Zaten beş on beş geçe mi başlıyor maç? Niye giremedik Kemal maça? Barça'yı tut, Barça'yı mı tutuyorsun, Real mi? Tabii ki de Real'ciyiz biz. Arda Güler'ciyiz. Kim kazanır?
İsmimi değiştiremiyorum.
İnşallah Real Madrid kazanır diyelim. Niye maça giremedik ya?
İsmimi değiştiremiyorum arkadaşlar.
Benle de al lütfen demiş. Bilmem.
Ben kaç elmasım var la? yirmi bir.
Kim atarsa onu atıyoruz. Tahmin et demiş. Maçı mı? iki bir Real Madrid diyorum. Bakalım. C B Cafer selam demiş. Aleykümselam. Abi Arda gol atar. Bence atar. Abi sen
Arkadaşlar video bu kadardı yani ismimi değiştiremiyorum.
yaptın.
Harici futbolda büyük ihtimal yani şey yapamayacak.
Ben de abi. Size selam verdi H S H S Shorts.
E, şey değil.
Aleykümselam da maça niye giremedik?
dokuz mu?
Oyundan çık gir yapıyorum bir dakika.
Çatlaklar oluşmuş. Abbas, senin evinde de çatlaklar oluşmuş kardeşim.
Bir saniye arkadaşlar, ekranı kapattım. Oyundan çık gir yapalım.
Bence harici futbolda üç maç yapalım. Silip bir daha mı indirsem?
Oyundan çık gir yaptım.
İyiyim iyiyim. Merak etmeyin.
Ee, şöyle.
Gayet iyiyim. Gibiyim. Tamam, gözlerin niye öyle açık?
Şöyle.
Reddedecek.
Şöyle. Ekranlar geri gelmiş olması lazım.
Ee, birazcık korktum da ondan dolayı. İyi neyse.
Evet. Bugün maç kaç kaç biter demiş. Bence iki bir Real Madrid gibi alır. Y T Shorts Final Boss iki mi? Arda varsa işler değişir şimdi demiş. Evet evet. Maç nerede? Maç Barcelona'da herhalde.
Reddedecek bir daha biliyorum.
Bir dakika arkadaş. Bir dakika. Bir saniye.
Yani biliyorum harici futbol abi.
Bir saniye. Arkadaş isteklerini kabul edeyim. Diğer arkadaşlara haksızlık olmasın. Kabul et, kabul et, kabul et, kabul et, kabul et. Tamam şimdi atın, kabul edeceğim bak. Kabul et.
Evet, girdik maça. Resul D yirmi bir. Arda oynayacak, evet, Arda yedek değil. İlk on birde yedek Arda.
Bir dakika, yeni sağ kanat geldi de. Neyse yüksel.
Ay dur yanlışlıkla. Şöyle bir pas atalım. Şöyle de bir pas atalım.
Gelmiş sırası.
Çalımımızı attık, olmadı.
Uçan oyuncu mu?
Aha. Buradan vurduk. Oo, az farkla kaçtı. Vurduk.
Tamam.
Kaçtı, vurduk, kaçtı.
Messi gelmişti.
Vurduk.
Ha, on iki kart sonra Messi geliyor.
Bu sefer gol.
Şey de benziyor lan aslında.
Benimkini reddedildi gösterdi. Evet, şey, e, arkadaşlık isteklerini kabul ediyorum maçtan sonra benim.
Arkadaşlar video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum.
Arkadaşlık kabul edeyim derken.
Bay bay.